Böyle uyumlu olmuş da.
The blue team has scored for the first time.
Bak bana böyle.
<laughs>
Şş, alo.
Cover me!
Gel ulan.
Surprise.
Ya oha, öyle bir hareket mi var ya?
Hiçbir iş yapmaz.
Kill!
<laughs>
Ya dokunulmazlık süresi var, saymıyorum ya.
Ya sanki sıktın ha. Aha.
Hile, hile, kesin hile.
Ya bırak ya, duvar arkası vuruyor ya.
Oo. Oo.
Hileyi açık unutmuşsun galiba kardeşim.
Selamun aleyküm.
Cover me!
Ya öyle vursaydım var ya bir dönüp.
Nice shot!
<laughs> Duvar arkası yedin.
Bu neydi şimdi?
Duvar
Hile.
Duvar arkası kardeş.
arkası yedin ha. Kanki bunun imleci genişmiş ya.
Kapat ha.
Ondanmış. <laughs> İmleci geniş ya ondan. Allah.
Fazla yaklaşmıyorum o zaman, uzaktan.
Bak yine uçacak arkadaşlar, izleyin.
Oo kardeşim. Ya nasıl?
Reloading!
Hayır.
No mercy!
Ya ölmen gerekiyor.
Kardeşim sen bir tık ağlıyor musun? Bana mı öyle geldi? Çözemedim. Son durum ne orada? Memo.
Son durum ölmen gerekiyordu.
Psikopat mı görmek istiyorsun? Delirttin lan beni!
Kan çıkıyor.
Abi vurdu. <laughs>
Kandan göremiyorum. <laughs>
The match is over, and the blue
Nereye?
in the lead.
He?
Ya.
<laughs> Ah, ama ölmelisin.
I need a
Memo hayır.
Hayır.
<laughs> Kanki kaç kez vurdum ben sana?
Yok öyle bir şey yok. Hep ben mi öleceğim ya? Kanka ben de öyle vuruyorum, ölmüyorsun valla.
target down!
<laughs> Bak bak bak.
Sen oradan vurabileceğine gerçekten inanıyor musun?
Aynen, hadi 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 gel. Gel gel, canını biriktirme orada, gel.
<laughs> Canımı biriktireceğim.
Hadi.
Öyle bir şey yok.
İnanıyorum ben. Gelsene karşı karşıya oradan oraya hadi. Harbi gelsene kanka. Oha öyle de değil. Ne öyle geliyorsun ya? Aklınız gitti.
Reloading! Clear!
Ya sesini duydum, tahta sesi duydum ya kanka. Artık öl.
Oha.
Artık öl lütfen.
Memo. Memo canın bir mi? 1,5 mu kanka?
Kanka canım daha çok bu arada.
Allah! <laughs>
Yapmadım ya. Bazen ambar oynarken çıkıyorlar, orada bekliyorlar. Scope koyup da. Çirkeflik modon diyorsun.
O ne öyle? Sen mi attın o bombayı? Çıksana, çık çık çık. Çık oradan. Allah mermi bitti. Çıkma şimdi, çıkma şimdi, çıkma.
Killing spree for the red team!
Ya hareketlere bak ya, hareketlere bak.
Blue team victory.
Oo, gel buraya, gel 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 buraya.
Victory. Gel gel buraya.
<laughs>